Değerli dostlar, arkadaşlar, abiler, merhabalar. Maralfalfa tarlasına geldim. Durum bu. Bizim burada rakım az olduğu için dahacına don riski yok. Gördüğünüz gibi hasatlık bir durum var. Hasat edilecek. Şu tarafın çeliğini alacağız. Şurayı bir ay geçik. Aşağı yukarı 1,5 ay falan oldu. Şurayı kısa yeri keseli. Tabi güz olduğu için büyümüyor. Ama ciddi derecede orman. Orman. Evet. Orman olmuş yani. Bu adot arkadaşlar şu anda tam benim boyumda. İşte bu yıl bunu hiç hasat etmedik biz. Hiç. Bir kere bile kesmedik. Yalnız bunu yapay mera olaraktan veya balya olaraktan kullanılabilir. Başka türlü büyüsün ben bunu sılaj edeyim, verim alayım işi olmaz bundan. Çünkü bir yılda biz maralfalfayı neredeyse üçüncü kez keseceğiz. Ama bunu daha bir kere kesmedik. Çok acayip çelik var bunda da. Çok yüklü miktarda çelik var. Ben diyem 300 dönüm diker. Sizden 200 dönüm diker. Acayip. Besi danaları olacak. Salacaksın besi danalarını bunu. Yok. Şurası orman orman. Yok. Adeta. Şuna bak ya, bir kök.
Biz burayı damızlık kullandığımız için yani pek önemsemedik seyrek olan yerleri. Bunlara bak. Müthiş. İyice kartlaşmış. Allah arkadaşlar. Burayı çelik yapacağız ama nasıl yapılır, nasıl edilir, nasıl keseriz bilmem artık. Şurada içi adeta karanlık olmuş. Ben buradan çıkayım. İçerisi hiç hava almıyor. Burası da var. Hasat edilecek burası da var. Burası da müthiş. Evet. Burası da Aziz Allah. O tarlanın ucu. Gerçekten değerli dostlar 4-5 metre boy var ya. Müthiş bir şey ya. Müthiş. Burayı Eylül'de diktik. Eylül'ün 10'u gibi falan. Hiç hasat etmedik. Tam hasatlık ama nasıl tavlanır altı, nasıl girilir buraya, nasıl makine girer bilmiyorum artık. Deneyeceğiz, bakacağız. Havalarda 3-4 gün bir güneş gözüküyor. Bakalım. Şuna bak. Şöyle. Şöyle. Şuraya bakın değerli dostlar. Yıkılıyor şurası. Yıkılıyor. Oraya yaklaşayım da devam edeyim. Evet. Telefonla çektiğimiz için çok elimiz titriyor. Bir profesyonel biraz bir kamera almamız lazım.
Allah şahsime konuşmak gerekirse reklam amaçlı değil. Birilerine bir faydamız olursa ne mutlu. Yani bu adam yetiştirdi, verimi aldı. Biz de onun sayesinde verim aldık. Dediler mi yeter. Şuna bak ya. Ben telefonu şuraya yere koyacağım. Yanımda kimse yok. Şöyle. Evet. İşte. İşte ya. Şuna bak. Şuna bak. Benim kaç katı. Değerli dostlar. Şöyle. Müthiş, müthiş ya. Boy ne demek? Boy ne demek?